Ajda Pekkan, Gülşen, Yonca Evcimik'in okulu vardı ona ve kendisine. Aşkın Nur Yenge, İpek Tuzcuoğlu. Benim sanat camiasında ilk Latin ayakkabısında İpek Tuzcuoğlu'dur. Zanat bir insanın aynasıdır, gururudur. Bu çok önemlidir yani. Yaptığın işi sevmek lazım. O zaman mücadeleyle çok iyi yerlere, yani manevi olarak çok iyi yerlere geliyorsun. Bartın Ulus doğumluyum. İstanbul'a geliş tarihim 1981. 82'de bu mesleğe başladım. Beyoğlu'nda başladım ve Beyoğlu'nda devam ediyorum. Beyoğlu'ndaki kunduracı sayısı ortalama 300-350 tane atölye vardı. Şu andaki atölye sayısı toplasan 10 tane falan. Ben belli bir zaman çıraklık yaptım, işçilik yaptım. 95'in sonları 96'nın başı atölyeyi açtım. Normal ayakkabıyla belli bir süre dans ayakkabısına başladım. O zaman ayda bir tane falan dans ayakkabısı yapıyordum. Normal ayakkabıyla da 2009'a kadar dans ayakkabısıyla normal ayakkabı beraber getirdim. Ondan sonraki süreçte artık zaman açısından aynı anda beraber yürümedi. Tamamen dans ayakkabısına döndüm. Şu anda 8 tane ülke ihracat yapıyorum. Hollanda var, Yunanistan var, Kazakistan var, Amerika var, Avustralya var. Normal bir müşterim kızına bir dans ayakkabısı dediği için oradan başladım. Türkiye'de zaten o zaman 2 tane, 3 tane çift yok. Süreç zaman hızlı ilerledi. Bazı televizyon programlarında çok büyük katkı oldu. Bu Tan Sağtürkler, Yonca Evcimikler benimle dans eder misin programı yaptı. Onun çok etkisi oldu. Ondan sonraki süreçte işte bütün kanallar dans yarışmaları yaptı. Bütün ayakkabıları ben yaptım. Şimdi insanlar şöyle şaşırıyor. Ben bunu 20 sene önce fabrikasını düşündüm. Ben bunu 5 tane profesöre sordum. Farklı dallarda profesörlere sordum. Profesörler bana dedi ki Necmi Usta, butik kal, olduğun gibi kal. İnsanlar atölyeye girdiğinde derinin nasıl bir şey olduğunu ellesin, koklasın. Onun için ben hiçbir zaman ondan sonraki süreçte büyümeyi düşünmedim. Yani fabrikasyon olayını düşünmedim. Haftada standart, haftalık yani çıkan ayakkabı kalitesiyle, her şeyle kontrolünün altında çıkıyor. Anılar çok. Dediğim gibi ilk defa uçağa bindim. Müşteriler özellikle tango ayakkabısı için Arjantin ayakkabısı şöyle Arjantin ayakkabısı muhabbetleri oldu. İlk defa uçağa bindim ve Arjantin'e gittim. 15 gün oradaki yaptığım işte oradaki atölyelerde kıyaslama yaptım. Kıyaslamadan sonra ki daha iyi yaptığımı daha iyi gördüm. En ünlü markası benden bahsetti. Ben orada otururken ne kadar ünlü sanatçı varsa onlarla çalıştım. Bir şeyler yapmaya ve dans ayakkabısı üretmeye devam ediyorum. Dans ayakkabısı yapmak daha teknik, daha detay, farklı teknik anlamda çok şeyleri var.
Dediğim gibi ben 1995'in sonlarında başladım. Ayda bir tane dans ayakkabısı yapıyordum. 99'da dediğim gibi Tan Sağtürkler bir program yaptı. O programın Türkiye'deki dansçı sayısının artmasının %900, 1 milyon arttı yani. Çünkü anne babalar dans dediğin zaman daha böyle pavyonlarda, barlardaki dans diye düşünüyordu büyükler, eşler, abiler düşünüyordu. Dansçı sayısı azdı. Artık bu basına görsel olduktan sonraki o süreçte dansçı sayısı çok arttı. Ve ondan sonraki süreçte daha çok dans ayakkabısı yapmaya başladım ben. Bir anımı anlatayım. Tan Sağtürk programı yapacağı zaman bana takıldı. Gel dedi, ortak olalım. Ben de dedim ki neden? Dedim neden? O da dedi ki Dansçı sayısı Türkiye'de de bir program yapıyoruz ve bu programdan sonra dans sayısı gerçekten çok arttı. Yani bu süreçte tabii ki daha yoğunlaştım. Ben bugüne kadar marka oluşum herhangi bir basın yoluyla herhangi bir şeyle değil. Dilden dile, kulaktan kulağa insanlar kullandıkça benim için ayakkabı aldı mıydı? Çok ayakkabı satmak değil. Ne kadar ayakkabıyı çok fazla giymesidir yıllarca. Kalitemin, işçiliğimin, her şeyin, markamın ismidir yani. Mesela size bir olay anlatayım. Dün 25 senelik ayakkabı geldi, hiç bozulmamış. Arkasına 2 saat sonra 15 senelik ayakkabı geldi, yine bozulmamış. Şu soruyu sordum, giyilmedi mi? Dediler biz bunu haftada bir, 10 günde bir sürekli giydik. Yani önemli olan dediğim gibi benim için kalite. Kalite demeyince zaten marka oluşuyor. Türkiye'de marka çok az oluşan bir şey. Çünkü biz Türkler, bunu ben İtalya'da da yaşadım. Türkler çok fotokopi yapıyoruz. Sanatın içinde olmayan dostlar, arkadaşlar, mimarıydı, bakkalıydı, kasabıydı. Dans ayakkabısı üretiyoruz diye giriyorlar ama ben 40 küsur sene mesleğin içindeyim. Halen de teknik anlamda yeni şeyler öğreniyorum. Onun için gerçekten iddia etmiyorum ama en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ondan dolayı da böyle insanların dilinde, dilden dile, kulaktan kulağa bugünlere geldim. Nereye giderseniz gidin, yurt dışına da gitseniz, hangi ülkeye de gitseniz, Türkiye'den geldiğini duydukları veya İstanbul'dan geldiğini muhakkak %90 benden bahsederler. Çünkü ben, insanlar geliyor birey olarak da benden sipariş yaptırıyor veya hazırdan alıp gidiyor. Bunu onun için markalaşmak zor ama markayı yukarıda tutmak daha zor. Onun için de işte bugünlerde bu şekilde geldik yani. Bir Hollanda'daki müşterimi anlatayım size. Ben normalde Almanya ihracat yapıyordum. Almanya'daki müşterim toptan veriyormuş. Almanya'daki müşterimle 8 sene sonra aramızda bir diyalogtan dolayı yine dostuz. Yine gelip gider, oturur, çayımızı kahvemizi içer. Biz çalışmayı bıraktık. Sonuçta aradan bir iki sene geçti. 2 sene sonra Hollanda'daki müşteri buldu. Beni burada geldi buldu. İlk önce normal bir müşteri gibi davrandı bana. Sonradan 2 saat sonra da kendisi Almanya'dan dolayı ayakkabı aldığını, benim yaptığımı yani öğrenmiş. Ve aşağı yukarı 8 senedir de şu anda onunla toptan yani ihracat yapıyorum. Yani İtalya'ya çok çalıştım. Hollanda'sı var, dediğim gibi Yunanistan'ı var, Avustralya'sı var. Yani çoğu ülkelere böyle bir toptan üretiyorum. İşin incelikleri çok. Detayı bu bizim sektörün ve dans ayakkabısının detayı çok. Yani onun için dediğim gibi genele baktığım zaman en iyisini ve en kalitesini yani hiçbir zaman malzemeden, kaliteden hiçbir zaman kaçmadım, kaçmıyorum. Yani %100 kar dersen, zarar dersen benim için o teknik anlamda hiçbir zaman değişmez. Benim için elime aldığım zaman malzemenin kalite olup olmadığını zaten anlıyorum. Kaliteli olmayan, yurt dışı da olsa kaliteli olmayan bir malzemeyi kullanmıyorum ve ne kadar para ödedimse gerekirse çöpe atıyorum. Ben de her şey bir numara, 10 numara yani deridir yani hiçbir suni bir malzeme kullan. Anca çok hayvanseverler oluyor. Onlar için nadir oluyordu. Onlar için giderim ve özel alırım yani bir ayakkabı. Eskiden toplumun kunduracıda bakışı bizim sanat anlamında kunduracı dediğimizde biraz içki olaya giriyordu. Yani içkici anlamında. Eskiden evet öyleydi. Gerçekten öyleydi. Mesela bir kız istemeye gittiğinizde kunduracı mısın? Yani böyle tabii ki kunduracıların içki şeysi fazla olduğu için kız verme şansı yoktu yani. Zordu yani. Çünkü işte kunduracı dediğin zaman biraz içkici anlamına geliyordu yani. Onun için insanlar zorluk çekiyor. Yani ama şimdiki o ortam kunduracılıktan kalktı tamamen yani %98 kalktı. Meslekler bitmek üzere. Çoğu meslek bitti. Çoğu meslekler bitmek üzere. Sanatkar yetişmiyor arkadan. Çırak anlamında düşün. Ben 13 yaşında girdim. 13 yaşından beri bu mesleğin içindeyim. Çünkü alt tabakadan eleman yetişmiyor. Yani çıraklıktan eleman yetişmiyor. Tek devletime, tek belki duyan olur. Meslek okullarını daha fazla atölyelerde eğitim aldırarak daha çok başarı elde edilir. Çünkü bir torna makinesinin üstünde başında 30 tane, 20 tane öğrenci oluyor. Fazla bir şey öğrenemiyor. Ama atölyelere 1, 2 içindeki meslek dalları var. Bizde mesela şimdi 4 tane meslek dalı var.
Mesleğin içinde. Kesim, dikim, işte usta kalıba çekim, kalfa dediğimiz yani modelcisiydi, frezeci. Böyle meslekle yani atölyelerde yetiştirilirse meslekler elemansız bile yok olmaz. Ama bu şekilde Türkiye'de imalat sektörü her geçen gün herhangi bir meslekte bitiyor. Yani en üzüldüğüm şey bu. Benim hayatımda hiçbir şey değişmedi. Çok çalışmak, çok teknik anlamda çok daha ileriye taşımak oldu. Onun için hizmet vermek, dansçıları dans ederek seyretmek çok güzel şeyler. Yani dünyanın neresine gidersen git, İstanbul, tango veya Latin dediğin zaman %90 herkes benim ismimi veya benim olduğumu söyler. Ben şimdiki gençlere çok çalışmalarını tavsiye ediyorum. Annesinin babasının zenginliği, fakirliği onlara hiçbir zaman faydası olmayacağını tavsiye ediyorum. Çünkü ben üniversite öğrencilerle de devlet olsun, özel olsun zamanla çalışıyorum. Tek tavsiyem gençlik çok çalışması lazım, sebat etmesi lazım. Gençlik masa başı düşünüyor. Şu andaki inan masa başından bir sanata bir usta olduğu zaman masa başından daha fazla, belki zaman biraz fazla harcar ama daha maddi yönü daha fazla olacağından %100 eminim. Sanata girdim, yani sanatı sevdim ve şükür Allah'a bugünlere geldik. İki tane çocuk okuttum, ailemi geçindirdim. Benim için kendi kendime ve çevreme yararlı oldum, olmaya devam ediyorum. Ben gurur duyuyorum. Yani sanatımla, yaptığım işle, her şeyle. Hiçbir zaman bir pişmanlık yaşamadım, yaşatmadım.